La oğlum biz Sadi'ye ayıp etmedik değil mi lan?
Yok abi, Tülay net konuştu. Müvekkillerimle bir toplantı dedi. Sen de duydun.
Saat on iki oldu Ahmet ya. Biz bunlarla bütün gün ne konuşacağız ya?
O kadar sürmez ya.
Emin misin kardeşim? Bak benim bugün işim var.
Benim de kardeşim Feride'yi göreceğim. Aradı gel diye.
Gel deyince gidiyor musun lan sen? Git deyince git. Otur! Kalk! Yaptırıyor mu lan böyle şeyler?
Ayıp ediyorsun ama ha.
Ya arkadaş daha gelmedik mi? Dükkan bakmaya gideceğim ben ya.
Hayırdır ya, sen ne dükkanı bakıyorsun?
Döner meyhane işine giriyoruz Murat hayırlısıyla.
Anlamadım, meyhane mi dönüyor?
Yok ben sana anlatmadım mı ya? Hayır bak şimdi bir tane ortada döner var, tamam mı?
Ya bir sonra anlat ya. Sapağı kaçırdık abi Tülay'ın ya.
La oğlum bir sonraki sabah bir kilometre ileride Ahmet ya.
Ara şu Tülay'ı meleği. Ne yapacağız oğlum akşama kadar? Ne konuşacağız orada? Hava mis gibi. İşimiz gücümüz var oğlum.
Aynen Johnny Wayne aga. Menajer değil mi oğlum bunlar? Artsın eksin hesaplasınlar, yapsınlar matematiksel hesaplarını. Ondan sonra bize anlatsınlar aga. Olay bu.
Bana bak, Sadi'yi de ara, toplantı var zannetmesin. Kızar mızar.
Yok oğlum o şimdi menajerle toplantı yapıyordur. Çocukcağızın ekmeğiyle oynamayalım. Menajer dediğim de halası ha.
O da doğru.
Hareketlere bak ya. Kardeşim sen hiç oturma. Bana bir tane havlu ver. Şu senin kurnanın büyüğü var ya, onu ben bir doldurayım, bir çimeyim ya.
Kurnanın büyüğü ne lan? Oğlum ben o jacuzziyi yaptırırken kaç para harcadım biliyor musun? Bana ne lan? Otelde yıkamaya ekstra para mı alıyorlar? Git otelinde yıkan. Hamam mı lan bura?
Atar yapma bana atar. Zaten senin yüzünden sabahlara kadar çimenlikte yattık. Onu hareket... Say... Ne diyorsun lan sen? Bundan sonra burada yatacağım, burada uyuyacağım, burada yaşlanacağım, burada öleceğim. Ne yapacaksın? He? He?
İçerken iyiydi ama. Tamam lan. Hadi git yıkan bakalım. Hadi git yıkan. Ama önce ben sonra sen.
Niyeymiş oğlum? Önce ben dedim, ben gireceğim banyoya. Sen niye giriyorsun?
Ya çocuklar yapmayın, kavga etmeyin. Yapmayın çocuklar, yapmayın. Sekiz oldu. Gözlerimizi kapatıyoruz bu dakikalarda.
Top benim değil mi lan? Oynatmıyorum. Hadi bakalım. Hadi. Al.
Hareketleri kes sen ya. Sadomazo oldu başıma. Beni mi korkutacaksın lan sen? Şşş, Ahmet Kural bak giderim banyoya yıkanırım. Ondan sonra gider gardırobunda ne kadar pahalı takım elbisem varsa hepsini alırım. Teker teker avret yerlerimi kurulamak suretiyle kullanırım. Anladın? Ondan sonra sabaha kadar ağlarsın.
O takım elbiseler senden daha pahalı Murat Cemcir. İsviçreli bilim adamları tarafından senin gibi bebelerin tenine değdiği an kendini patlatsın diye otomatik olarak tasarlandı lan. Pislik.
Koca koca adamlarsınız ya. Fight! Dalın lan birbirinize.
Fight!
Seni yok edecek adam benmişim Cemcir.
Salak salak hareketler yapmayın. Dua edin bugün ben duşumu aldım da geldim ha. Yoksa ilk başta ben girerdim banyoya, hepiniz öyle bakar kalırdınız. Anlaşın aranızda.
Anlaşma anlaşma yok. Yeşil tuttum cennetten, bir benim. Aha tuttum.
Ay, gözüm, Salih gözüm aldı. Salih gözüm tuttu Salih.
Sen?
Salih.
Sen kim köpeksin lan? Ha? Kim köpeksin sen? Oo.
Lan öyle yaptın mı böyle yapacaksın. Yazı mı tura mı?
Tura. Allah'a şükür okuma yazmamız var. Yazı.
Para verin la.
Anda aşkın. Kardeşim benim buna bakmam lazım. Sen banyoya gir ya.
Saygılar, sevgiler kardeşim. Beş dakika ben su tutup çıkıyorum.
Tabii tabii os.
Oğlum hiçbiriniz merak etmiyorsunuz mu lan ne geldiğini? Aha dik gelmiş. Bu bir mesaj olmalı.